Herkese merhaba. Bugün F O M C sonrası piyasalardaki genel eğilim ve daha sonrasını konuşmak istiyoruz. F O M C sonrası açıklanan metne baktığımızda piyasanın odaklandığı faiz artımına ilişkin kayda değer süre ibaresi ve istihdama ilişkin şüpheci yaklaşımın hafifletilmesi şeklindeki beklentilerden kayda değer süre ibaresinde bir değişiklik gö- görülmedi. Ancak bu konuya ilişkin Plosser'ın yanı sıra Fisher'ın da şerh koyduğunu gördük. Bunun yanı sıra istihdama ilişkin çekincelerin devam ettiği görüşü korunmakla beraber A B D ekonomisinin tam istihdama ulaşmış olduğu görüşü de dikkat çekiciydi diyebiliriz. En önemli kısım ise iki bin on beş yıl sonuna ait Fed Fund oranının yüzde bir nokta yüz yirmi beşten yüzde bir nokta üç yüz yetmiş beşe çıkarılmasıydı. Bu konu Fed'in yirmi beş baz puanlık ölçülü artırım yapacağı mantığıyla baktığımızda faiz artışının iki bin on beşin ilk yarısında olabileceği beklentisinin Fed üyelerinde olduğu görüntüsünü vermekte. Bu konunun dolar endeksindeki değer kazanımı konusunda ana etken olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce de paylaştığımız gibi yüz kırk iki bin gelen tarım dışı istihdam verilerine rağmen iki Eylül'den bu yana rallisini sürdüren Amerikan on yıllıklarının yanı sıra dün gelen ve yıl boyunca ilk kez düşüş sergileyen TÜFE'ye rağmen dolar endeksinde kayda değer bir gerileme olmaması piyasaların Fed'in çıkış stratejisinde daha fazla esnek olmayacağını kısmen fiyatladığını göstermişti. Dünkü iki bin on beş yıl sonu faiz tahmininin de yukarı çekilmesiyle çıkış stratejisi tam olarak fiyatların içine girmiş oldu. Bu bağlamda dolar endeksinde dün geceden itibaren gördüğümüz keskin yukarı hareketin dışında kademeli değer artışının devamını öngörebiliriz. F O M C öncesinde altında bin iki yüz otuz sekiz seviyesindeki direncin çalışmasıyla yatay diyebileceğimiz hareketler görmüştük. Fed'in karar metniyle birlikte dolar endeksindeki değer kazanımı altında beklediğimiz dead cross hareketini başlatmış oldu. Yani elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş oldu. Böylece altında satış baskısının korunacağı görüntüsü oluşmuş oldu. Aşağı kanal hareketi devam etmekte ve bin iki yüz yirmi seviyesinin test edildiği bulunduğumuz süreçte bu seviyenin kırılmasıyla en önemli destek seviyesi bin yüz seksene hareket oluşabilir. Bu öngörülerimiz dolar endeksindeki değer kazanımı beklentimiz ile korelasyonlu olduğundan dolayı dolar endeksinin kademeli değer artışı beklentimiz altında çok ciddi satış baskısının da oluşmayacağı görüşüne sahip olmamıza neden olmakta. Bu bağlamda bin yüz seksen seviyelerinin hem teknik olarak hem de temel analiz bağlamında bir denge seviyesi olarak algılanabileceğini, bu nedenle de bu seviyenin dip olarak algılanması şu aşamada mantıklı olabilir. Euro dolar tarafında ise tıpkı altında olduğu gibi ve saatlik grafikte yoğun bir şekilde gözlemlediğimiz yatay hareketler yine beklentilerimiz paralelinde F O M C neticesinde aşağı yönde kırılmış oldu.
bir yirmi dokuz yirmi beş bir yirmi dokuz yetmiş bandında dalgalı bir seyir izleyen parite bir yirmi sekiz otuz beş seviyelerine kadar gerilemiş oldu. Ancak Fibo yüz altmış bir sekizdeki bir yirmi sekiz otuz desteği çalışarak yukarı harekete neden oldu. Aşağı eğilimin bu tepki hareketinin ardından devam edeceğini belirtebiliriz ve dolar endeksinin ana sürücü olmaya devam edeceği paritede ilk hedefin bu hareketin arkasından bir yirmi yedi olduğunu belirtebiliriz. Bugün E C B'nin açıklayacağı ve açacağı T L T R O ihalesi ise parite için önem teşkil eden diğer bir unsur. Bugünkü ihalenin önemine değinmek gerekirse Eylül toplantısında Draghi, E C B'nin bilançosunu iki bin on iki yılı seviyelerine getirmeyi hedeflediğini öğrenmiştik. Bu demek oluyor ki hali hazırda iki trilyon euro olan bilanço büyüklüğünün bir trilyon euro daha artırılması hedeflenmekte. A B S, R M B S gibi tahvil alım planlarının yanı sıra E C B iki yüz elli milyar euroluk piyasa beklentisine karşılık dört yüz milyar euroluk bir talep öngörmekte. E C B eğer bu ihaleden beklediği talebi göremez ise hali hazırda sığ olan tahvil piyasasında T L T R'ların da az talep görmesiyle E C B'nin yeterli büyümeyi sağlayamayacağı, para politikalarının başarısız olacağı ve mali politikalara ağırlık vereceği algısıyla Euro'da bir miktar değer kazanımı görülebilir. Şu aşamada E C B'nin hedeflediği talebi görülmeyeceğini öngörürsek Euro dolarda bir miktar daha yukarı hareket görebiliriz. Fakat bir yirmi yedi elli seviyesinin kısa süre içerisinde test edilebileceğini belirtelim. Sterlin dolar tarafında bugünkü referandum konusu ana sürücü olarak işlevini koruyor. Ticari kaygıların yanı sıra bu konunun diğer A B ülkelerindeki azınlıkların da bu yönde taleplerde bulunabileceği korkusundan dolayı önem teşkil eden bu konu yine bu konulara dayalı olarak hayır oyunun çoğunlukta çıkması olasılığını güçlendiriyor. Son kamuoyu yoklamalarında az da olsa hayır oylarının çoğunlukta olması beklentimize paralel olarak paritede bir altmış üç doksan seviyesinin referandum sonunda test edilmeye çalışacağını, bu seviyenin kırılması durumunda son satışlarla gelen aşağı trendin yukarı yönde kırılacağı anlamının ortaya çıkacağını hatırlatalım. Fakat İngiltere Merkez Bankası tutanakları ise bize halen Carney ve ekibinin jeopolitik riskler ve E C B'nin genişleme politikalarındaki başarılı olup olmayacağı yönündeki soru işaretleriyle erken faiz artırımı konusunda çekimser olmaya devam ettiğini göstermekte. Bu nedenle paritede sterlinin avantajlı görünümünün ilerideki süreçlerde azalabileceği ihtimalini masaya koymak gerekebilir. Dolar yen tarafında yüz on seksen hedef seviyesine doğru hareketin önünde bir engel görülmemekte. Dolar endeksinin kademeli değer artışının yanı sıra Japonya tarafında piyasanın toparlanma yönündeki algısının tamamen kaybolması yenin değerini sürekli olarak aşağı çekmeye devam edecektir. Bu bağlamda Japon hükümetinin J eğrisi etkisi hedefinde ne kadar yetersiz olduğunu gösteren göstergelerden birisi ise en büyük ihraççı firmalardan biri olan Sony'nin bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana ilk kez temettü dağıtmayacağını açıklamasıydı. Bu da yen üzerinde Japonya'nın net ihracatındaki bozulmayı yansıtan belirgin bir faktör olarak baskı yarattı. Önümüzdeki süreçte de dolar yende daha yukarıların görülmesi için bir engel görmemekteyiz. İlk aşamada yüz on seksen seviyesinin ta- takip edilmesi mantıklı olacaktır.
S and P'ye baktığımızda Amerikan endekslerinin her iki bağlamda da pozitif etkilendiğini ve etkilenmeye devam edeceğini belirtelim. Fed'in erken faiz artırım ihtimalinde güçlenen A B D ekonomisi neticesinde karlılıklarında artış beklenen şirket bağlamında fiyatlanan bir Amerikan endeksi karşımıza çıkarken, Fed'in güvercin olması fiyatlamasında ise yüksek risk iştahı ile desteklenen küresel likidite neticesinde yatırımcıyı öncelikli olarak kendine çeken bir Amerikan piyasası görmekteyiz. Bu bağlamda güçlenen A B D ekonomisi ile birlikte fiyatlanan S and P yukarı hareketini doğal olarak devam ettirme eğiliminde. Her ne kadar faizler artılacak beklentisiyle faiz getirisi cazibesi S and P'den kısmi çıkış eğilimi ile neticelenecek olsa da normalize olmaya başlayan Amerikan piyasalarında S and P cazibesini korumaya devam edecektir. Bunun yanı sıra Fed fon oranları ile piyasa fon oranları arasındaki boşluktan dolayı politika faizindeki artışın şirketlerin finansmanı yönünden bir aşağı yönlü risk oluşturmayacak olması da S and P'nin bu bağlamda da cazip kalmasını sağlamaktadır. Teknik olarak iki bin on üç seksen direncinin ilk aşamada test edilmeye çalışacağını, aşağıda ise bin dokuz yüz seksen iki desteğinin oldukça güçlü olduğunu, endeksin bu seviyeye gelip momentum kazanım iki bin üzeri seviyeleri bu şekilde test edebildiğini hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere.